Sorularımıza geçmeden önce kanalımızı takip edip abone olmayı unutmayın. Videomuz hoşunuza giderse de bir beğeniyi bizden eksik etmeyin. Destekleriniz bizim için çok önemli. Haydi başlayalım. Aşağıdakilerden hangisi İslam düşüncesinde, hikmet ki teşri olarak bilinen, dini hükümlerin konuluş amaçlarından biri değildir? Aşağıdaki kavramlardan hangisi İslam'da müstahap anlamına gelir? Zekat ibadeti kimlere farz değildir? Aşağıdaki kavramlardan hangisi İslam'da günahlardan arınma anlamına gelir?
İslam'da, mekruh bih olarak ifade edilen dini hüküm, başkasının hakkına zarar verme veya kötüleme gibi nedenlerle mekruh olan fiilleri ifade eder ve aşağıdakilerden hangisi bu hükümle değerlendirilemez?
İslam'da 5. kutsal şehir olarak kabul edilen Necef'te bulunan Hazreti Ali Camii hangi olayla özdeşleşmiştir? Aşağıdakilerden hangisi İslam'da haram kabul edilen davranışlardan biri değildir? Aşağıdaki ibadetlerden hangisi İslam'da vakitli ibadet olarak kabul edilir? Aşağıdakilerden hangisi İslam'da mekruh tenzih sayılan abdestin mekruhlarından biridir? Hangi peygamberin kıssası Hazreti Musa'nın kavminin çölde gölgelenmesi için bulutlarla gölgelenmesi ile bilinir? Hac ibadeti nerede yapılır? Aşağıdaki kavramlardan hangisi İslam'da kötü ahlak anlamına gelir?
Hangi sure Kur'an'ın kalbi olarak bilinir? Aşağıdaki mescitlerden hangisi Mescid-i Cuma olarak bilinir? Muhammed'in amcası olup İslam'ın büyük savunucularından biri olan sahabe kimdir? Hangi peygamber, hem peygamber hem de zengin ve cömert olarak bilinir? Aşağıdaki kavramlardan hangisi İslam'da helal dairede yaşamak anlamına gelir? Hangi peygamber, sabır timsali olarak bilinir? Kur'an'da en uzun sure hangisidir? İslam'da ihram ne anlama gelir? Hazreti Muhammed'in Medine'ye hicret ettiği yıl hangi takvime göre yılbaşı sayılmıştır? Hazreti Muhammed'in dadısı Ümmü Eymen'in asıl adı nedir? İslam'da, müfsidat-ı hac,dan sayılmamakla birlikte haccın kemaline zarar veren ve mekruh sayılan durumlardan biri aşağıdakilerden hangisidir? İslam'da, helal kazanç elde etmenin bireysel ve toplumsal faydaları düşünüldüğünde, aşağıdakilerden hangisi yalnızca toplumsal fayda olarak değerlendirilebilir?
İslam'da sünnetki kavli, sünnetki fiili ve sünnetki takriri kavramları neyi ifade eder? İslam'da müfsidat kavramı genel olarak neyi ifade eder? Hangi peygamberin kıssası Hazreti Musa'nın Firavun ile mücadelesi ile bilinir? İslam'da müfsidat-kı sayd olarak bilinen, ihramlıyken avlanmayı yasaklayan durumlar hangi ibadette geçerlidir? Gabır ne anlama gelir? İslam'da 16. kutsal şehir olarak kabul edilen Semerkant şehrinin İslam dünyasındaki bilimsel ve kültürel mirası günümüzde hangi ülkede bulunmaktadır? Hazreti Muhammed kaç yıl peygamberlik yapmıştır? Mutezile mezhebinin temel görüşü nedir? Aşağıdaki peygamberlerden hangisi İslam inancına göre hem peygamber hem de adaletli bir yönetici olup, halkına şefkat ve merhametle yaklaşmıştır? Haraç, ne tür bir vergidir? Aşağıdaki peygamberlerden hangisi en uzun yaşayan peygamber olarak bilinir? Kur'an-ı Kerim'de en çok geçen fiil çekimi hangisidir?
Aşağıdaki meleklerden hangisi İslam inancına göre rızıkların taksimi ve yağmurların yağdırılması gibi tabiat olaylarıyla görevlidir? Hangi melek insanlara şifa vermekle görevlidir? Kur'an-ı Kerim'de en çok geçen nida edatı hangisidir? Kur'an-ı Kerim'de Furkan kelimesi hangi surede ve ne anlamda zikredilmektedir? İslam'da sünnetki müekket ve sünnetki gayri müekket ayrımı hangi mezhepte daha az belirgindir? Aşağıdaki peygamberlerden hangisine dört büyük kutsal kitaptan biri olan İncil indirilmiştir? İslam'da müfsidatkı talak olarak bilinen, boşamayı geçersiz kılan durumlardan biri aşağıdakilerden hangisidir? Hangi melek insanları hayra teşvik etmekle görevlidir? Hangi peygamber denizi ikiye yarmıştır? İlmki kelam hangi konuları ele alır? Zekat hangi mallardan verilmez? Aşağıdaki ibadetlerden hangisi İslam'da açık ibadet olarak kabul edilir?
Aşağıdaki peygamberlerden hangisi İslam inancına göre hem peygamber hem de hükümdar olup, aynı zamanda cinlere ve rüzgara hükmetme mucizesine sahiptir? Hangi melek insanları cehenneme sevk etmekle görevlidir? Sorularımızdan kaç tanesini doğru bildiniz yorumlarda buluşalım. Videomuzu beğenip abone olmayı unutmayın, desteklerinizi bekliyoruz.